Merhaba canlarım, güzel bir falla daha birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum sizi. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun. Sevgi kalbinize dolsun. Evet, bakalım neler var. Evet. Evet. 4 vakte kadar maddiyatla ilgili Ekim'in 4. haftası güzel gelişmeler var. Maddi şansınız artıyor. Haber alamadığınız, ayrı olduğunuz ve hayal kırıklığına uğradığınız kişiyle bir teklif beklediğiniz ama ayrılık teklifi aldığınız bir insan var burada. Birlikteliğinizi sonlandırdığınız. Ekim'in 3. haftası bu kişiden bir adım geliyor size. Bunu söyleyelim. Hayal kırıklığına uğradığınız, tartıştığınız insanla, olumsuz bakıyorsunuz, asla asla olmaz dediğiniz insanla haberleriniz var, teklifleriniz var. Asla asla olmaz dediğiniz, işle ilgili hayal kırıklığına uğradığınız maddi konularda teklifiniz geliyor. Ve olgun bir insan hayatınıza girecek ve maddi durumu iyi, size destek verecek burada. Güzel destekler geliyor açıkçası. Sevgili oğlak erkeği, bir büyüğünüzden maddi destek alabilirsiniz. Ya da maddi durumu iyi bir iş yerinden ya da bir müesseseden, bürodan teklif alabilirsiniz. Güzel maddi olanaklar var. Aşkla ilgili sorunları da düzeltiyorsunuz. Bir hem cinsinizle de ortaklık gibi bir şey yapabilirsiniz. Ya da nasıl diyeyim, orada biriyle tanışır, arkadaş olabilirsiniz. Hem cinsi olduğunuz bir insanla çalıştığınız yerde sevgili oğlaklar. Hilekarlık var burada. Hileyle aşkınızdan ayrılmış olabilirsiniz. Hilekarlık enerjisi ve kalp kırıklığı yaşamışsınız. Ama altın tutan erkek var burada. Maddi durumu iyi bir insanın hayatınıza gelmesi var ve bu kalp kırıklığını da alacak. Ama hilekarlıkla elinizden çıkan şeyleri de geri alacaksınız. Çok dikkat edin. Elinizdekileri almak isteyenler de çıkabilir karşınıza. Koruyucu meleğinden yardım al, zor anlarda ve her zamanda korunduğunuzu bilin dedi. Aşk kartı 3 tane geldi. Gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Olumlama gerçek, olumlama şu, aşkım gerçek diyeceksiniz. Gerçek sevgiyi buluyorsunuz ve tutkulu bir ilişki. Tutku enerjisi ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu, cinselliğinle onu büyüle. Kırmızı giy, kırmızı ruj sür, tatlı dilli ol, şikayet etme, iltifat et, ne olursa olsun kabule geç, onu güldür dedi. Gerçekten tutkulu bir insan, tutkulu bir aşk size geliyor. Sevgili oğlaklar, sevgiyle geliyor ve güzellikle geliyor. Bulunmaz fırsat dedi.
Burada. Önünde önemli kapılar açılıyor. O kapılardan geçerek ilerleyin sevgili oğlaklar. Ve büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Birilerinden ayrılıyor olabilirsin. Ya da birileri ilişkini bozmuş olabilir. Ayrılarak giriyorsundur Ekim ayına. Ama Ekim'in sonunda yeni bir ilişkiye de başlayabilirsin. Eski ilişkini de uzun süredir ayrıysan da, hilekarlıkla gittiyse senden bu insan, onu tekrar gerçeklerin ortaya çıkmasıyla onu tekrar geri alabilirsin ilişkini diyorum. Sizleri de sevgiyle uğurluyorum. Sevgi ola, aşk ola, hoşça kalın.